Yılın son işlem gününden herkese günaydın. Takvimimizde hafta genelinde kapalı olan piyasa nedeniyle pek önemli bir veri yer almasa da bugün İngiltere tarafında erken kapanış belirtisi takvimde yer alıyor. Bunların yanında herhangi önemli takip etmemiz gereken bir veri şu an için piyasada görünmemekte. Hemen şöyle yılın son işlem gününe geçerken önemli haber başlıklarına bakalım. Petrolde düşüş ivmesi sürüyor. Petrol, savaş ve OPEC artı kesintilerinin fiyatları yükseltmemesi ve yatırımcıların küresel ham arzın önündeki çeyreklerde talebi gölgede bırakabileceğinden endişe duyması nedeniyle 2020'den bu yana en büyük yıllık düşüşe yöneldi. Bildiğiniz üzere Kızıldeniz üzerinde gerçekleşen saldırılar sonrasında artan alım takviyeleri dün açıklanan ham petrol stok verileriyle yerine satıcılara bırakmıştı. Bunları da birazdan teknik olarak takip ediyor olacağız grafikler üzerinden. Şöyle bakalım diğer haber başlığımıza. AMB'nin Şahin üyesinden faiz çıkışı garanti değil. Avrupa Merkez Bankası'nın en şahin üyelerinden olan Robert Holzmann 2024'te faiz indirimlerinin garanti olmadığını belirtti. Buna karşın DAX endeksi ve Euro bölgesi üzerinde görülen alım takviyelerinin faiz indirimlerinin bir fiyatlaması olduğunu da biz yorumlayabiliriz diyelim ve şöyle diğer haber başlığımıza bakalım. Küresel piyasalar 2023'ü geride bırakıyor. Küresel piyasalar merkez bankalarının sıkılaşma döngüsüne devam ettiği yılın son bölümünde ise gevşeme beklentilerinin fiyatlamalara yansıdığı bir yılı geride bırakıyor. Tabii ki bu yıl aslında piyasalar açısından çok karışık oldu. Özellikle yılın başında resesyon ve enflasyon söylemleri çokça göz önünde olsa da yılın sonunda enflasyonun düşük ve faiz indirimlerinin konuşulduğu bir yıl oldu. Özellikle petrol tarafında çok yüksek zirveleri de gördük, hatta çok düşük seviyeleri de gördük. Böyle de dalgalı bir seyir petrol üzerinde gerçekleşmişti. Zaten petrolün yüksek olması enflasyon karşısındaki en büyük etkendi. Buna bağlı olarak görülen yükselişler yılın sonunda da yerini dengeli ve stabil bir piyasaya bırakıyor şu an itibariyle ve gelelim piyasanın teknik grafiklerine. Euro dolar ile başlıyoruz. Zaten en son sizlerle beraber geçtiğimiz haftanın cuma günü yapmıştık bu analizi ve sonrasında ise piyasanın kapalı olduğu sürece henüz grafiklerimi güncellemedim ve şu an itibariyle gerekli güncellemeleri sizlerle beraber gerçekleştiriyor olacağız ve gördüğümüz üzere artan alım takviyeleri sizlerle beraber burada konuştuğum alım takviyelerini beklememize istinaden gelmiş durumdaydı ve beklentimiz öncelikle 1.07 pardon 10.27 arz bölgesinin test edilmesi ve zaten burada konuştuğumuz yapılar istinaden yükselişlerinde 1.1140 arz bölgesine kadar devam etmesi şeklindeydi. Cuma günü tam olarak bunlara parmak basmıştık fakat şu an itibariyle beklentimiz muazzam bir şekilde karşılandı.
sürece bu bölgeden satışların kısa vadede ön plana çıkması gerekmektedir. Bu anlamda da grafiğimize yeni bir talep bölgesi eklememiz gerekmektedir ki olası düşüşlerde fiyatın karşılanması açısından. Burasını kopyalıyorum ve artık daha önce satıcıların mağlup ettiği bölge olan, pardon alıcıların mağlup ettiği bölge olan 1.0992 talep bölgesi satıcıların ilk hedefi olacaktır ki bu bölgenin test edilmesiyle beraber alımların yeniden ön plana çıkması ve bölgedeki alıcıların da etkisiyle trendin yukarı yönlü devam etmesi oluşabilecek yapılarla beklenebilir. Yukarı yönlü hareketler açısından şu an için beklentimiz biraz daha geride kalmış durumda. Sebebi ise burada oluşan önemli yapıdır ve bu yapı satışları desteklediğinden dolayı düşüşler şu an için bizim açımızdan biraz daha ön plana çıkmaktadır diyelim ve şöyle gelelim sterlin dolar grafiğine. Sterlin dolar tarafında da grafiklerimin yüklenmesini bekliyorum ve hatırlayacak olursanız burada sizlerle beraber çizdiğimiz üçgen, flama ya da trend devam yapısı ismini siz koyabilirsiniz. Fakat bunların hepsi kesinlikle aynı işlevi görecektir ve baktığımız üzere 1.2591 talep bölgesi üzerindeki seyrin fiyatlamaya 1.2774 arz bölgesine doğru beklentimizi karşılar nitelikte devam ettiğini görebiliriz ve bu hareket sonrasında fiyatın satıcılarla karşılaştığı ve bölge altında da baskılandığı teknik olarak görülmekte. Fiyatlamanın bu bölge altında kaldığı sürece yatay seyrine 1.2591 talep bölgesine doğru devam etmesi teknik açıdan beklenebilir. Alımlı alıcılı yönlü hareketlerde ise öncelikle 1.2774 arz bölgesinin kırılması şart ve fiyatın bölge üzerinde tutunmasıyla beraber de yukarı yönlü yapıların onaylanacağını ve yükselişlerinde buna istinaden 1.2870 arz bölgesine kadar uzanabileceğini teknik olarak öngörebiliriz. Artık bu da aslında 2024 yılı faiz indirim söylemlerinin başlamasıyla beraber de gerçekleşebilir diyelim ve şöyle gelelim dolar yen grafiğimize. Dolar yen grafiğimizde de hatırlayacak olursanız satışı destekleyen birçok yapı konuşmuştuk Cuma günü ve burada yatay direnç hattımızın birçok kere verdiği tepkilerin satıcıları yeniden tetiklediğini ve bu bölge altında da baskıların süreceğini, tabii ki ilk hedefinde 141.229 talep bölgesi olduğunu konuşmuştuk. Beklentimiz muazzam bir şekilde fiyatlamayı bu bölgeye itmiş durumda, ancak bu saatten sonrası bizim için önemli olduğundan dolayı fiyatlamanın kırdığı bölge olan 141.229 talep bölgesinin artık bir direnç görevi görebileceğini ve bu bölgedeki daha önce alıcı olarak çalışan grubun bu bölgede satıcı olacağını belirtebiliriz ki burayı da artık revize ederken bunları da konuşacağız. Artık bu bölge satıcılı bir konumda.
626 arz bölgesi altında kaldığı sürece fiyatlamanın da düşüşüne, oluşan trend devam yapılarına istinaden 139.265 talep seviyesine doğru devam etmesi muhtemel görünmektedir. Sebebi ise 2024 yılı içerisinde Japonya'nın faiz artırma düşüncelerinin olduğu ve buna istinaden Japonya tarafında enflasyon yaratmak istediği konusudur. Para politikasında da gerçekleşecek değişiklikler yenin güçlenmesini sağlayacağından dolar yen enstrümanı üzerinde satış baskılarını da beraberinde getirebilir diyelim. Ve şöyle dolar TL grafiğimiz ile devam edelim. Dolar TL grafiğini hemen günlük periyottan takip edeceğim ve 29.31 arz seviyesi yılın son işlem gününde aşıldı ve anlık olarak bankalar 30 ve 31 seviyeleri üzerinden dolar satmaya devam ediyor anlık olarak diyebilirim ve şu an itibariyle hedefimiz 31.97 arz seviyesine varan bir serüvenin başlaması şeklindedir. Zaten yaptığımız yayınlarda, yıl ortasında, yılın sonunda, hatta yılın başında bile yaptığımız yayınlarda sürekli dile getirdiğimiz bir konu vardı. Merkez Bankası'nın amacının doları düşürmek değil, yıl sonuna kadar doları 30 seviyesinin altında tutmak da amacı ki bu beklentimiz de karşılanmış durumda. Her ne kadar Türkiye ekonomisi için 2024 yılı enflasyonun düşeceği bir tarih olarak verilse de ben bu beklentinin karşılanmayacağını düşünüyorum. Çünkü alım gücü hala asgari ücretin yükseltilmesiyle beraber dengelenmeye çalışıyor. Ancak enflasyon henüz dizginlenmediği ve faizlerin de düşük kaldığı sürece bu tutum yanlış olarak sergilenmeye devam edecektir diyelim ve şöyle gelelim DAX grafiğimize. DAX grafiğini kısa vadeden takip ediyorduk sizlerle beraber. Şöyle bakıyorum ne konuşmuşuz, neler olmuş. Evet, grafik üzerinde devam eden de bir işlemimiz var. Fakat şu an için sizlerle beraber burada hatırlayacak olursanız en son satış baskılarını konuşmuştuk. Satış baskıları bizim beklediğimiz ölçüde gelmiş mi? Evet, bölgenin testi gelmiş ve bölgenin testiyle de alttaki takip ettiğimiz bölgede gelmiş. Yani bizim burada aslında bütün beklentilerimiz burada çizdiğimiz üzere gerçekleşmiş durumda. Ve bu saatten sonrası bizim için önemli. Fiyat aslında belirlediğimiz arz talep bölgeleri arasında sıkışmayı sürdürüyor. Tabii ki bu arz talep bölgeleri bizim için neden önemli? Gördüğünüz üzere bu arz bölgesini sizlerle beraber belirlemiştik ve aslında mantık çok basit. Fiyat bölgeye varınca alacağı tepkileri izliyorsunuz ve bölgeye yaklaşımı da çok önemli. Fiyat bölgeden biraz uzaklaşınca hemen bölge üzerine stop ve yapacağınız giriş sonrası da hedefinizi buradaki talep seviyelerine göre belirliyorsunuz. Burada da bunun muazzam bir örneği karlı bir işlem olarak devam ediyor. Yukarı yönlü hareketler açısından şu an için beklentiler biraz daha kuvvetlendi. Çünkü hemen şurada gözüme önemli bir yapı ilişti. Bu yapıda alımları tetikleyecek güçte bir yapıdır. Aslında burada kar realize etmenin tam zamanı gelmiş. Aslında tam da zamanında grafiğe bakmış bulunuyoruz. Ve şu an itibariyle Baktığımız üzere 16.646.2 talep bölgesi üzerindeki alımların fiyatlamayı 16.847.2 arz bölgesine doğru muhtemel kılabileceğini ve buna istinaden de fiyatlamanın sıkışık bir seyir izlemesinin de muhtemel olduğunu söylemekte fayda var. Ancak faiz artırım söylemleri fiyatlamanın da gerçekleşmesiyle 2024 yılında önümüze sunulacak olursa fiyatlamalar artık gerçekleştiği zirve üstüne zirveleri gerisinde bıraktıkları likidite boşluklarını doldurmak üzere hacimli düşüşler gerçekleştirebilir. Bunları da tabii ki zaman gösterecektir diyelim ve gelelim şöyle 4 saatlik altın grafiğimize. Hatırlayacak olursanız burada yine üçgen, flama ya da trend devam yapısı, artık ismini ne koymak isterseniz, böyle bir yapının oluştuğunu ve bu yapının da kırılmasıyla beraber seviyeyi test etmesinin alıcıları devreye alabileceğini öngörmüştük ki, hatta şöyle biraz büyüteceğim şurayı. Şöyle bir büyütmek istiyorum. Gördüğünüz üzere kırılım, sonrasında test yatay destek hattına ve ardından gelen alım takviyeleri soluksuz bir şekilde belirlediğimiz 2085 seviyesine doğru gerçekleşmiş durumda. Burada da aslında bizleri dinleyenler her zaman olduğu gibi bugün de karlı durumda. Olur da aksi bir öngörümüz karşılanmayacak olursa, aksi bir durum gerçekleşecek olursa burada kaybedeceğiniz miktar toplamda bakiyenizin %1'ini geçmemeli. Bu anlamda örneğin şurası önemli bir satıcılı bölge. Ben buradan bakiyemin tamamıyla işleme girdim fakat bu işlem benim istediğim gibi gitmedi. Benim hakkım sadece tek bir pozisyonda bütün bakiyemin patlamasına sebep olmuş durumda olur. Ancak burada ben sadece %1'lik bakiyemin %1'lik riskini ya da %2 ya da 3'lük riskini alırsam burada benim kaybettiğimin sadece %2 olur. Bu anlamda kazanacağım oran da buna istinaden 1'e 2, 1'e 3, hatta 1'e 4, hatta daha güzel işlemlerde ise 1'e 10'a kadar işlemleri yakalayabilirsiniz. O yüzden arz talep bölgelerinden işlemlere girerken kesinlikle bakiyenin tamamını kullanmak yerine daha küçük meblağları %1, %2, en fazla %3'leri kullanırsanız piyasada sürekli olursunuz ki piyasada teknik analizden ziyade risk yönetimi sizin ayakta kalmanızı sağlayacak bir önemli etkendir diyelim ve şöyle gelelim petrol grafiğimize. Bakalım petrolde ne konuşmuşuz, neler gerçekleşmiş. Petrol tarafında bu şekilde bir yapı çizmiştik hatırlayacak olursanız. Burada sıkıştıran alıcılar vardı. Fakat bu alıcıların da artık likiditesinin temizlenmesi gerektiğini şuradaki hareketten belirtmiştik. Bu hareket belirttiğimiz bölgenin likiditesini temizlemeye yetmedi ancak fiyat önceki bıraktığı tepelerin likiditesini çok da güzel temizledi bu hareket sonrasında. Bizim de beklentimizi, aşağı yönlü olan beklentimizi 71.92 talep bölgesine kadar iterek karşılamış bulunuyor.
Ve bu saatten sonrası aslında bizim için önemli ve bu bölgenin kırılmasıyla beraber düşüşlerin 68.23 talep bölgesine kadar uzanması teknik açıdan muhtemel görünmektedir. Ancak fiyatlama burada gördüğümüz üzere güçlü alıcılarla karşılaşmış durumda ve burada oluşan geniş yapı sebebiyle de fiyatlamaların orta vadede yukarı yönlü bir eğilim izlemesi teknik açıdan muhtemel görünecektir. Ancak fiyatlamanın bölge üzerinde tutunması da 76.41 arz bölgesine varan fiyatlamayı da ön plana çıkarabilir diyelim ve şöyle gelelim Nasdaq grafiğimize. Bir saatlik periyoda geliyorum çünkü en son sizlerle beraber bir saatlik periyotta bir analiz gerçekleştirmiştik. Şöyle chat kısmına bakıyorum. Nihal Hanım hoş geldiniz. Günaydınlar, hayırlı cumalar diyorum. 24 yılı herkese başta sağlık, mutluluk, huzurluk, başarı, bol kazançlar getirmesini dilerim. Teşekkür ederim Nihal Hanım. Hoş geldiniz. Şöyle tekrar yayına dönüyorum. Ve Nasdaq endeksinde son konuştuğumuz üzere bu şekilde bir yapımız vardı. Hatırlayacak olursanız Cuma günü yaptığımız yayında, tam olarak bir hafta önceki yayında ve oluşan trend dönüşünün artık satıcılara ön plana çıkabileceğini konuşmuştuk ki bu şekilde bir yapı bekliyorduk. Mükemmel bir şekilde gelen test fiyatlamayı beklediğimiz seviyeye kadar itmiş bulunuyor. Fakat bu süre sonrasında alım takviyeleri durdurak bilmeksizin ön plana çıkarken artık bu seviyeleri de güncellememiz gerekmektedir. Bu şekilde bakalım, buraları kaldıralım. Kısa vadede takip edeceğimiz arz bölgesi burasıdır. Çünkü fiyat tam olarak buradan bir red yedi ve burada da bize satıcıların olduğuna dair sinyaller veriyor. 16.999.2 arz bölgesi. Satıcılar açısından önemli bir konumda olsa da bu seviye üzerinde güçlü bir likidite bulunmuş durumda. Çünkü gördüğünüz üzere birçok doji mumu ve birçok pin bar yapısıyla beraber burada bir kararsızlık aslında ön plana çıkmıştı ve bu kararsızlığın sebep olduğu likidite havuzu da burada yer alıyor ve bunun temizlenmesi baskıların yeniden ön plana çıkmasını sağlayabilir. Buna istinaden hemen burada farklı bir bölgem yer alıyor. Bunu da takip etmemiz gerekiyor ki alımların devam edip etmeyeceğine dair diyelim ve şöyle bakalım. Burası yeterli olacaktır. Biraz geniş bir bölge oldu ancak alım potansiyeli yüksek bir bölgedir burası da. Ve bu bölgenin test edilmesiyle beraber de alımların yeniden ön plana çıkması teknik açıdan da muhtemel olabilir. Yani kısa vadede aslında yukarı yönlü bir hareket sonrasında da aşağı yönlü bir hareket takip edilmelidir. Ancak fiyat gördüğünüz üzere burada likiditesi alınmamış birçok alan bıraktı. Hatta grafiğin de biraz daha gerisine gelecek olursam fiyatlamanın burada bıraktığı likiditeleri, alınmamış likiditeleri de burada görebiliriz. Tabii ki bunların alınması kolay değil. O yüzden fiyat muhtemelen ilerleyen dönemlerde bunları her birini patlattıktan sonra düzeltmelerle devam edecektir aşağı yönlü hareketine. Bunları da unutmamakta fayda var diyelim ve şöyle gelelim Bitcoin grafiğimize. Bitcoin grafiğimizi hemen 4 saatlik grafiğe alıyorum.
Yıl boyunca satış baskılarının hakim olduğu, hatta şöyle bir haftalık grafiğe ya da günlük grafiğe gelelim. Evet, yılın başı tam olarak burası. Yılın başı tam olarak burası. Bu yılın tamamında sadece yükseliş gerçekleştiren kripto varlıklar bu yılı aslında çok kazançlı kapatmaya devam ediyor. Şöyle haftalık periyoda devam edeceğim. Bakalım haftalık periyotta grafik bize neler sunuyor. Satıcılar açısından önemli bir yapının şu an için test edilmesi düşüşleri beraberinde getirebilir. Ancak bu düşüşlerin sınırlı kalması yeni zirveleri de beraberinde getirebilir. Öyle de bir durum söz konusu Bitcoin tarafında. Ve bu şekilde 36.707 talep bölgesinin test edilmesi 58.000 seviyelerinin üstüne doğru fiyatlamanın gerçekleşmesini sağlayabilir. Yaklaşık buradan alacak olursak %60'lık bir yükseliş teknik açıdan muhtemel görünmektedir diyelim ve bakalım 2024 yılı kriptoları nasıl etkileyecek, ancak bunu da yılın içinde yaşayarak görebiliriz ve şöyle baktığımız üzere teknik incelememizde fiyatlamalar 43.203 talep bölgesini kırarak bölge altında bir sıkışma gerçekleştirmiş durumdaydı. Hatta bunları hepsini kaldırmak istiyorum ancak önemli yapılar da çizmişiz. Hepsini kaldıralım bunların. Alttaki talep bölgemiz hariç. Bu şekilde tertemiz bir grafik. Artık burada bir range yapımızın olduğunu kabul edebiliriz. Bu şekilde süregelen bir range yapısı ve bu range yapısının da içinde oluşturduğu trend devam yapılarının hemen göze çarptığı görülmekte ve bu yapıların hedefi de alıcıların hakim olması şeklindedir. Bu anlamda da hemen buradaki arz bölgesi bizim için önem arz ediyor. Hemen seviye olarak belirtiyorum burayı. 44.027.20 arz bölgesi kırılacak olursa fiyatlamaların çok güçlü bir ivme yakalayarak yükselişine devam etmesi beklenebilir ki bu range yapım da çok hoşuma gitti şu an için. Ve burada alıcıların ilk hedefinin 46.044 arz seviyesi olduğunu da söyleyebilirim ki bu yükselişlerin devamında. Range yapım da bu şekilde grafiğimde durabilir. Yani söyleyeceğim o ki burada sıkışık bir seyir izleniyor ve Apex bölgesinin de alımlar açısından çok büyük önem arz ettiğini ve bu sıkışmaların yatay destek direnç hatları arasında devam etmesiyle beraber yükselişlerin o denli sert olacağını da belirtebilirim. Yani sıkışma ne kadar çok olursa sert kırılımlar da o kadar güçlü olur ve bu anlamda da 41.042 talep bölgesi üzerinde tutunduğu sürece fiyatlamaların ilk etapta 44.027, sonrasında ise 46.044 arz bölgelerine doğru devam etmesinin muhtemel olduğunu da söyleyebilirim. Aşağı yönlü hareketler ise şu an için sadece kanal yapısı içerisinde sınırlı kalmasını ben şahsen bekliyorum diyelim ve şöyle gelelim Ethereum grafiğimize.
Bakalım ne konuşmuşuz, neler olmuş. Burada yükselişleri bekliyorduk. Yükselişler beklentimize tam olarak 40 dolar kala fiyatın dönmesine sebep oldu. Ancak dediğimiz gibi burada kısa vadeli bir düzeltme bekliyoruz ve bu düzeltmenin alıcılı noktası da tam olarak buralardır ve bu alıcılı noktalardan gelecek tepkilerle beraber yükselişlerin 2861 arz bölgelerine doğru devam etmesi beklenebilir. Ancak aşağı yönlü hareketlerde şu an için beklentilerimiz geri planda kalmakta. Hatırlayacak olursanız ta buralardan grafiği ilmek ilmek beraber işledik ve bütün beklentilerimiz de beklediğimiz şekilde şekillendi. Buna istinaden de çok da karlı işlemler aldık buralarda ve yükselişlerin devamı bizim için 2861 arz seviyesine doğru devam edecektir diyelim ve yayının da yılın da sonuna gelirken benim için kazançlı bir yıl olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar piyasa bizi ara ara üstse de yılın kazançlı olduğunu söyleyebilirim ve umarım yeni yılda sizlere kazanç, bolluk, bereket ve en önemlisi sağlık getirir diyelim ve pazartesi günü olmasa bile salı günü sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, bol kazançlar, mutlu seneler diliyorum.